Evet, e, arkadaşlarımızla beraber Ankara'ya gelmiş bulunuyoruz. Bir Ordulu olarak Sivas'ı temsil ettiğim için çok onurluyum ve gururluyum.
Sivas
İnşallah.
Sivas seninle gurur duyuyor. Sivas seninle.
Ee, Ankara'ya gelmemizde emeği geçen e, il başkanlarımıza, gençlik kolları başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. En iyi şekilde temsil edeceğimize de söz veriyoruz.
Her zaman olduğu gibi yine coşkuluyuz. Yine heyecanlıyız.
AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları Kongremizi gerçekleştirmek üzere Ankara'dayız. Üçüncü olan kongremize Sivas ilinden kalabalık bir grupla trenle geldik. Özel araçlarıyla ve otobüse gelen arkadaşlarımız da oldu. Çok coşkulu bir kongre gerçekleştirdik. Başbakanımızın çok güzel bir konuşmasını dinledik. Başbakanımızın gençlere olan güveni zaten her ortamda herkes tarafından dile getiriliyor. Bizler Ak Gençler olarak Başbakanımızın, ustamızın izinde yolumuza devam ediyoruz. Ben yaş haddi dolayısıyla görevini bırakan İsmail Karaosmanoğlu Başkanıma ve yeni seçilen başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah her ikisinden de razı olsun. İnşallah bugün saat altı gibi tekrar Sivas'ımıza döneceğiz. Ben katılan, burada bizlere destek olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Genç yaşında toprağa düşmüş, en verimli çağında, delikanlı çağında. Murat Toraman.
Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon.